Herkese merhaba. Jeep markasının Compass modelinin yeni özel serisi Northstar Türkiye'de satışa çıktı. Jeep Compass'ın yeni özel serisi Northstar Türkiye'deki showroomlarda yerini aldı. Özel seri sağlamlık, stil ve Jeep'in ikonik maceracı ruhunu bir araya getirerek rafine ve keyifli bir sürüş deneyimi yaşatmayı hedefliyor. Northstar özel serisi, Jeep markasının karakteristik tasarım kodları ve sürüş özelliklerini gelişmiş güvenlik ve bağlanabilirlik teknolojileriyle destekliyor. Markanın köklü mirasını teknolojik özellikler ve Jeep D N A'sındaki becerileriyle tamamlayan Compass Northstar özel serisi, Jeep'in yenilikçi ruhunu yansıtarak performans ve verimliliği de bir arada sunuyor. Seride sunulan gelişmiş hibrit teknolojisi daha düşük emisyon ve yüksek yakıt verimliliği sağlarken markanın efsanevi sürüş deneyimini korumaya devam ediyor. Sürdürülebilirlik ve inovasyonu merkeze alan özel seri, Jeep'in ileri teknolojiye olan bağlılığını da gözler önüne seriyor. Geleneksel içten yanmalı motor seçeneklerinin ürün gamında yer almadığı seride markanın çevre dostu çözümler geliştirme konusundaki kararlılığı da vurgulanıyor. Jeep Compass Northstar özel serisi ülkemizde tüketici beklentilerine hitap eden yenilikçi ve sade bir ürün gamı ile satışa sunuluyor. Northstar özel serisi sade ve işlevsel tasarımıyla öne çıkan Limited donanım seviyesi ile premium ve üst düzey deneyimi temsil eden Summit donanım seviyesi arasında yer alıyor. Dayanıklılığın temel ve başarılı özelliklerinden biri olduğu özel serinin Limited donanım seviyesinde kullanılan kumaş, standart kumaşa göre üç kat daha dayanıklı, yenilikçi ve yüksek dayanımlı bir malzemeden üretilen yeni koltuklarla vurgulanıyor. Northstar farklı tasarım unsurlarıyla dikkat çekiyor. Bunlardan biri tekno yeşili rengiyle kontrast oluşturan siyah renkteki standart panoramik cam tavan olarak öne çıkıyor. Northstar özel serisi ikonik ve ayırt edici tasarım dilini koruyarak stilin ön planda olduğu bir karakter sunuyor. Çift renkli gövde tasarımıyla dikkat çeken bu özel seri siyah detaylarla ayrışıyor. on sekiz inç siyah alaşım jantlar, tavan rayları, karartılmış camlar hem iç hem de dış tasarımda yer alan özgün unsurları öne çıkarırken modele kendine has bir görünüm kazandırıyor. Özel serinin en dikkat çekici detaylarından biri hem estetik hem de işlevsel bir unsur olarak tasarlanan özel kaput sticker'ı oluyor. Bu detay sürüş sırasında güneş ışığının yansımalarını azaltarak sürücüye daha konforlu bir deneyim sunuyor. Siyahın şıklığını tamamlayan tekno yeşili, koyu metalik yeşil tonu ile dış tasarıma güçlü bir karakter katıyor. Bu renk iç mekanda da ince dokunuşlarla kendini gösteriyor. Ön panel kaplamalarında ve kontrast dikişli kumaş detaylarında yer alarak aracın görsel uyumunu pekiştiriyor.
Compass e-Hybrid bir nokta beş yüz otuz beygir Northstar dört çarpı iki benzinli hibrit iki milyon dört yüz on dokuz bin T L'den satışa çıktı. Jeep Compass Northstar özel serisi Mart ayı sonuna dek beş yüz bin T L on iki ay yüzde sıfır nokta doksan dokuz faizli kredi avantajlarıyla Jeep showroomlarında müşterileri bekliyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.